Hadi bakalım. Derin analiz de var videoda.
Bu video Japonya'nın Tokyo kentindeki metroda çekilmişti.
Ne oluyor la?
Videoda alevler içinde kalan bir tren vagonunu terk eden panik halindeki insanlar görülüyor. Meydana gelen durum bir kaza değildi. Bu felaketi başlatan genç bir adamın adı Kyota Hattori'ydi.
Sinikli abone olmuş, hoş geldin.
Halloween
Oğlum bu Bitcoin'in sahibi değil miydi ya?
kutlamalarını fırsat bilen Kyoto, Batman filmi ve çizgi romanlarından tanıdığımız Joker karakterinin kostümünü giyerek suç işlemeye karar vermişti.
Bit seslerini açtım. Ne diyorsun la sen?
Planını gerçekleştirdikten sonra polisin gelmesini beklerken yanmaya başlayan trendeki vagonunda sigara içiyordu.
Bebeğe bak la. Allah Allah. Bu sosyopat, bence de sosyopat. Ben direkt tanısını koyuyorum, derin analizde görürüz. Sosyopat.
911, what's your emergency?
Pangvoss. Pangvoss hoş geldin. Ne oluyor lan?
Japonya'nın zengin ve binlerce yıllık kültürüyle tanındığı bilinir. Bu ülkenin gelenekleri diğer kültürlerden çok farklıdır ve onu eşsiz kılar. Japon halkının temel özelliklerinden biri birbirlerine saygı göstermeleri, nezaketleri ve disiplinleridir.
Bir de ruhsuzlar.
Ne yazık ki Japon kültüründe disiplin sık sık aşılır. Bu ülkenin nüfusu aşırı mesai gibi bir sorunla karşı karşıyadır.
Ege Baba abone olmuş, hoş geldin.
İnsanlar o kadar çok çalışırlar ki birçok Japon bu nedenle psikolojik sorun yaşar. Büyük çalışma yükleri nedeniyle işlenen cinayetler ve özellikle intihar hakkındaki üzücü vakalar yaygındır. Bu üzücü istatistiklere rağmen Japon halkı iş yoğun yaşamlarının arasına neşeli ve mutlu günler eklemeye çalışıyor. Örneğin Avrupa'dan Halloween'i benimsediler. Japonlar zaten cosplay kültürünün neredeyse mucidi gibi. Ancak Halloween sevdikleri karakterlerin kostümlerini giymek için ek bir fırsat sağlamıştır. Ne yazık ki böyle bir tatil bazıları için suç işlemek için bir bahane bile olabilir.
Baksana adam bu tatilde mi yapıyor bunu?
31 Ekim 2021'de zaten kalabalık olan Tokyo şehri Halloween'i kutlayan insanlarla dolup taşıyordu.
Yeni ha, yeni.
Şehir sakinleri kostümleri giyerek sokaklarda eğleniyor, fotoğraflar çekiyor ve iyi vakit geçiriyordu. Kimse neşeli kalabalık arasında kötü niyetli birinin olduğunu beklemiyordu. O gece 24 yaşındaki Kyota Hattori çizgi roman karakteri Joker'in kostümünü giydi.
Bu bebe.
Joker, çizgi roman tarihine göre olumsuz bir karakter olmasına rağmen kişiliği derin ve karmaşıktır. Ancak Kyota Hattori kostümüne negatif bir anlam yükledi. Çünkü bu acımasız planına uyuyordu.
Yaklaşık olarak akşam saat 8'de Keio metrosunun bir hattına geldi ki bu Tokyo metrosunun en yoğun hatlarından biridir.
En yoğun da saatleri muhtemelen.
Kyota dikkat çekmeden bir tren vagonuna bindi. Tabii ki kostümü kimseyi şaşırtmadı. Çünkü
Halloween o yüzden yasaklandı Japonya'da. Ciddi misin la?
birçok genç tatili kutlayarak kostümler giymişti. Sakin bir şekilde trenin içinde otururken Kyota bir anda yerinden kalktı. Cebinden küçük bir zehir şişesi çıkardı ve yanındaki yaşlı adamın yüzüne zehri püskürttü. Sonra bir bıçak çıkardı ve bu adamın göğsüne sapladı. Tren
Tabi millet orada kahkaha atıyor. Ha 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 ha. Ne güzel bir Halloween şovu yaptınız bize. Ha. Şimangayo, şimangayo. Konnichiwa, konnichiwa. Şimdi görün konnichiwa'yı. Bence bak öyle sandılar. Bak net öyle sandılar. Orada olsan öyle düşünürsün. Ömer iyi yayınlar abim demiş. Eyvallah sağ olasın Ömer'im.
vagonunda oturanlar şok içinde olanları hemen anlamadılar. Bazıları Halloween şakası olduğunu düşündüler. Kyota yanında oturanlara bıçağı sallayarak ve tehdit ederek her şeyin ciddi olduğunu anlamalarını sağladı. Panik içinde insanlar her yöne kaçmaya başladılar. Genç Joker kostümlü adamın aklından ne geçtiğini hiç kimse anlayamadı. Kyota'nın amacı çevresindeki insanlara mümkün olduğunca fazla zarar vermekti. Bir sonraki dolu vagona doğru koştu. Diğer vagona girdiğinde ceketinden benzin dolu bir şişe çıkardı ve benzin dökmeye başladı. Korkmuş insanlar hızla başka bir vagona kaçmaya başladı. Neyse ki neredeyse tüm yolcular Kyota kibriti çakıp benzinle ıslattığı koltukları ateşe vermeden önce bu vagonu terk etti.
Baba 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 baba.
Şans eseri tren o an durması gereken bir yere gelmişti. Bu yüzden trenin makinisti acil bir şekilde treni durdurabildi. Bu yolcuların pencereleri açıp dışarı çıkmasına olanak tanıdı.
Oğlum Allah'tan harbiden tam durağa yaklaşmış. Durağa yaklaşmasa ne olacak?
İnsanlar korku içinde trenin pencerelerinden dışarı çıkarken Kyota duygusuzca vagonun içine doğru yürüdü. Tren boşalırken tek başına bir koltuğa oturdu, sigara yaktı ve polisin gelmesini beklemeye başladı.
Bebeğe bak la.
Birkaç dakika içinde acil kurtarma ekipleri, itfaiyeciler ve polisler olay yerine geldi. Olayın sonucunda 17 kişi yaralandı. Göğsüne bıçak saplanan yaşlı adam acil tıbbi müdahaleyle kurtarıldı
Ha adam da ölmemiş.
ve hayatta kalmayı başardı. Polislere direnmeyen Kyota Hattori hemen polis tarafından gözaltına alındı. Bu olayın haberleri hızla tüm medyaya da yayıldı
Bu götlek ünlü olmaya mı çalışıyor acaba lan?
ve Kyota Hattori Tokyo Joker'i olarak adlandırıldı. Tanıklar ve gazeteciler hemen Kyota'nın eylemi hakkında teoriler ortaya attı. Ancak genç suçlu hızla bu varsayımları reddetti ve polise davranışını açıkladı.
Kenshi abone olmuş, hoş geldin. Neymiş davranışı?
Bir de bu adamlara şey muhabbetler yapıyor. Abi çok yakışıklı ya. Çok tatlı ya. Oh my god.
Kyota, Japonya'nın güneybatısındaki Fukuoka şehrinde doğdu. Çocukluğunda annesi ve babası boşandı. Ebeveynlerinin ayrılmasının ardından Kyota annesi ve küçük kız kardeşiyle birlikte şehir dışındaki bir dairede yaşamaya devam etti.
Travma var bu işin sonunda bak. Büyük bir travma gelecek, izle.
Hattori ailesinin tanıdıklarına göre Kyota her zaman sakin ve itaatkar bir çocuktu. Ancak Kyota sosyal hayatında zorlanıyordu.
Bir. Asosyallik. Ya asosyallik değil de sosyal anksiyete.
Okulda neredeyse hiç arkadaşı yoktu ve akademik başarısı pek parlak değildi. Ergenlik döneminde Kyota birçok yaşıtı gibi bilgisayar oyunları, anime ve çizgi romanlarla ilgileniyordu. Kyota okuldan mezun olduktan sonra annesiyle birlikte dairede yaşamaya devam ederken aynı zamanda bir çizgi roman kafesinde çalışmaya başladı.
Allah Allah. Bu çok tanıdık bir hayat ya. <laughs> Buradakilerin %90'ı öyle herhalde.
Bu iş Kyota'nın ilgi alanlarına uygun olduğu için mükemmeldi. Ancak bazı zorluklarla karşılaştı. Bir kafe ziyaretçisi kadın Kyota'yı cinsel tacizle suçladı ve polise şikayette bulundu. Kadının iddiasına göre Kyota gizlice eteğinin altından birkaç fotoğraf çekti.
Baba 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 baba, çakala bak.
Japonya'da bu tür davranış yasal olarak suç kabul edilir. Yerel telefon üreticileri benzer durumların önlenmesi amacıyla kamera sesini kapatma işlevini bile bu yüzden kaldırdılar.
Allah Allah. Sapık çok demek ki oğlum orada. Ben size zaten geçen Japonya videosunu izlerken dedim size değil mi? Bazılarında direkt seri katil tipi var oğlum.
Kyota'nın tutuklanmasının ardından polis memurları telefonunu ve kafenin güvenlik kameralarını inceledi. Yapılan inceleme sonucunda kadının yalan söylediği ve bu nedenle Kyota'nın serbest bırakılması gerektiği ortaya çıktı. Kyota'nın
Japonya sapıklıkla biliniyor zaten. Oğlum o zaman oraya gitmeyeceksin öyle. Gitmeyeceğim baba. Orada birini öldürürsün o zaman amına koyayım. Karınla kız arkadaşınla gitsen. Hayırdır oğlum? Ortalık karışır ha. Nerede takıldığınıza bağlı. Vallahi fark etmez. Nerede gelirse gelsin. Kim kimi yerse o saatten sonra.
masumiyetine rağmen kafe yönetimi bu olaydan hoşlanmadı ve onu işten kovdu. Kyota pes etmedi ve birkaç haftalık sıkı bir arayıştan sonra bir cep telefonu şirketinde satış temsilcisi olarak yeni bir iş buldu.
Ya bir de alkışlayaydınız.
Yeni işinde çok daha başarılı oldu ve iş arkadaşları bile onu sık sık övdü. Bunun dışında Kyota'nın özel hayatı da iyi gidiyordu. 17 yaşından beri bir kızla ilişkisi vardı. Sosyal medyada sık sık birlikte fotoğraflarını paylaşıyor ve birbirlerini ne kadar çok sevdiklerine dair yorumlar yazıyorlardı. Ne yazık ki bu duyguların geçici bir gençlik aşkı olduğu ortaya çıktı ve 2021'de 4 yıllık ilişkinin ardından Kyota'nın kız arkadaşı onu terk etti.
Travma burada başlamış bebede.
O sırada Kyota'nın işinde de işler iyi gitmiyordu ve patronu onu işten kovdu. Bu an Kyota'nın hayatında bir dönüm noktasıydı.
Bebe yıkılmış burada şu an, anladın mı? Şimdi bir kız arkadaşı zar zor bulmuş zaten. Asosyal bir çocuk. Oradan travmayı yemiş. Üstüne zaten bir tacizci macizci bir potansiyeli var. Üstüne bir de iş yerinden kovmuşlar bunu. Bu da muhtemelen zayıf bir karakteri var. Veya böyle şeylere yatkın bir karakteri var.
Paramparça ve umutsuz hislerle ülke çapında bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Böylece Eylül 2021'de Tokyo'ya geldi. Büyük bir metropolde yeni bir hayata başlamayı umuyordu. Ancak beklentileri beklediği gibi olmadı. Kyota Tokyo'da ne arkadaş ne de iş bulamadı ve ruh sağlığı hızla kötüleşmeye
Tamam bak şimdi bu olay üzerine zaten bunu yapmasını beklemezsin ama hala hayatını düzene sokamıyor bak çocuk. Hala hayatını düzene sokamıyor.
başladı. Zaten fazlasıyla duygusal biri olan Kyota kendini başarısız biri olarak görmeye başladı. Hayatını düzene koymak için başarısız denemeleri arttıkça intihar düşünceleri zihnine gelmeye başladı. Ancak bunu kendisi yapmaya cesaret edemedi. Bu nedenle bir plan yapmaya karar verdi. Ölüm cezası almak için bir suç işlemeye karar verdi. Halloween kutlamalarının yapıldığı 31 Ekim'de Kyota Joker kostümü giydi ve yaklaşık olarak saat 17.00'da otel odasından çıktı ve Tokyo sokaklarında dolaşmaya başladı. Kalabalık bölgeleri ve sokakları dikkatlice inceledi. Planı için uygun bir yer arıyordu. İlk başta planını Tokyo'nun en kalabalık bölgesi olan
Shibuya da çok kalabalık yer harbi ha.
Shibuya'daki popüler bir caddede gerçekleştirmek istiyordu. Ancak o gün bir Rus YouTuber o bölgede bir vlog videosu çekiyordu ve tesadüfen Kyota'yı kaydeden bu video Kyota'nın planını uygulamadan sadece birkaç dakika önce çekildi. Şehrin ana noktalarını gözden geçirdikten sonra Kyota daha kapalı bir yerin planı için daha uygun olacağını karar verdi. Çünkü insanların o yerden kaçması zor olacaktı.
Sting'im 3. ay hayırlı olsun kardeşim.
Kyota tutuklandığı sırada polise eski kız arkadaşının ayrılıklarından 6 ay sonra evlendiğini söyledi. Bu haberi öğrenen Kyota duygularıyla başa çıkamadı.
Bebe yıkıkmış.
İşini kaybetmesi ruh halini daha da kötüleştirdi.
Bu zayıf karakter mi oluyor psikologlar? Bu arkadaş da zayıf karakter tanısı mı oluyor? Gerçi dur, derin analiz var, ne soruyorum ya?
Suç işleme nedeninin yaşamına son vermek istemesi ve ölüm cezasını almak olduğunu açıkladı. Kyota rolüne daha iyi bürünebilmek için Joker kostümünü seçtiğini açıkladı. İronik bir şekilde Kyota'nın planı başarısız oldu. Birçok insana zarar vermesine rağmen bir cinayet işlemeyi başaramadı. Bu nedenle Kyota'nın suçu ölüm cezasını gerektirmiyordu. Kyota Hattori'nin duruşması 31 Haziran 2023'te yapıldı. Cinayet teşebbüsü suçlamasıyla suçlu bulundu ve 23 yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Boku yedin oğlum sen. Ölmekten beter oldun.
Tokyo metrosundaki olayın ardından yerel yetkililer toplu taşıma ve diğer kamu alanlarında güvenliği arttırmak için ek önlemler aldılar. Şehir güvenliğini güçlendirdiler ve şehre daha fazla güvenlik kamerası yerleştirdiler. Kyota'nın eylemi geleceğini daha da karmaşık ve karanlık bir hale getirdi. 2046'da serbest bırakıldığında Kyota'nın topluma yeniden uyum sağlaması ve hayatta yeni bir yer bulması gerekecek.
İmkansız. Çok zor.
Bu videonun konuğu olan ve bize bazı soruların cevaplarını verecek olan psikolog, Adli Bilimler Yüksek Lisans öğrencisi Sidar'a sorduğum soruları derin analiz kısmında cevaplayacak. Şimdiden Sidar, öncelikle tekrardan hoş geldin.
Selam sevgili Pangvoss.
Selam.
Sorularına geçmeden önce belirtmek isterim ki her yıl dünya çapında milyonlarca insan kendisini
Niye güldün ki oğlum? Şey çok oyunculuk şey olmuş ya.
öldürmeye çalışıyor ve yaklaşık 1 milyonu başarılı oluyor. Amerika'da yapılan bir araştırma bize gösteriyor ki 15 ila 24 yaş arasındaki kişilerin ölüm sebepleri arasında intihar 3. sırada gelmekte.
Wow.
Analizime geçmeden önce bizi izleyen, özellikle ergenlikte olan kişilere belirtmek istiyorum ki intihar hiçbir zaman bir çözüm olmamıştır.
Karşıma erkek arkadaşımı alıp selam verdim. Ha nasıl la? Baya erkek arkadaşını karşına alıp oradan selam mı verdin? Arkada o da sana elini salladı. <laughs>
Tarih boyunca gelip geçen bütün medeniyetlerde ve bütün kültürlerde olan sayılı ortak özelliklerden bir tanesi can almamak ve canın kutsallığıdır.
Bak.
Bunun kendi canınız veya başkasının canı olması pek önemli değil. Aldığınız herhangi bir can bizim burada bahsettiğimiz vakaların hepsiyle aynı değerdedir. Bu tarz düşüncelere sahip olduğunuz
Şu an erkek arkadaşına mı bakıyorsun? Ben niye konuyu dağıttım ya? Beni niye dikkatimi dağıtıyorsunuz ya? Allah Allah.
can
<laughs> Şu an orayı hayal etmeye çalışıyorum böyle. Selam.
olması pek önemli değil. Aldığınız herhangi bir can bizim burada bahsettiğimiz vakaların hepsiyle aynı değerdedir. Bu tarz düşüncelere sahip olduğunuzda ve bu düşünceleri kafanızdan atamadığınızda lütfen yardım almayı deneyin. Çünkü her can ve her canlı değerlidir.
Bak buralar önemli.
Şimdi sorularını merakla bekliyorum.
Okumuyor mu? Ben mi okuyayım? Okumuyor herhalde. Kyota'nın işlediği suçun niteliği ve eylemin nedeni göz önüne alındığında sence bu failin ne gibi ruhsal bozuklukları olabilir? Sosyopat. Zayıf karakter.
Aslında bu vakada ilk başta gözüme çarpan şey Joker kostümü olayı oldu ama buna daha sonra geleceğim.
Dikkat çekme için. Ünlü olmak istiyor. Yani kendine toplumda bir yer, toplumda yer bulamadığı için toplumda bir yer kazanmak istiyor bu arkadaş. Bak.
Bir suç işlemeyi düşünmek bir insan için normal bir durumdur. Zaman zaman çoğumuz böyle sinirlendiğimizde kafamızda öyle senaryolar kurarız ki bir kolluk görevlisi bunları duysa bizi tutuklayabilir. Günlük hayatımızda aklımıza gelen rahatsız düşünceler o andan sonra aklımıza mantıksız geldiğinde veya hiç gelmediği sürece bir sorun yaratmaz. Burada karşımıza şu soru çıkıyor. Ne oldu da zihnimizde oluşan düşünce bir insana mantıklı geldi ve bu düşünceyi eyleme döktü? Joker'e dönmemiz gerekirse birçok farklı hikayeye sahip bir karakter. Ama tüm hikayelerde ortak olan bazı özellikleri
Joker bir mazlum mu diyorlardı, öyle bir şey.
var. Sevdiklerini kaybetmesi ve bunun sonucunda da delirmesi. Mutlaka Kyota bu karakteri seçerken bize bazı şeyler anlatmak istiyordu.
Ha.
Genelde zaten toplu katliam vakalarında failler topluma çok tepkili olurlar. Joker de bildiğimiz kadarıyla insanlara dehşet saçmaktan, yaşadığı o deli dünyasına insanları davet etmekten zevk alan bir karakter. İlk başta düşüncem bunlardan yola çıkarak antisosyal kişilik bozukluğu oldu. Fakat
Antisosyal kişilik bozukluğu.
uzun süreli süren, sonu kötü bitse bile bize Kyota'nın da duyguları hissedebildiğini gösteren bir ilişki mevcut. Bu yüzden sanırsam borderline kişilik bozukluğunu düşünebilirim. Borderline
Sanırsam borderline kişilik bozukluğu diyor.
kişiyi de tarif etmem gerekirse aniden değişen, bir anı bir anına uymayan kişilerdir diyebilirim. Kyota işlediği suçu psikolojik bir bozuklukla açıklayabileceğimiz kişiden çok,
Abi chatte boya numarası konuşuyor. Sidar. Biz burada seni dinliyoruz, sen chatte boya konuşuyorsun kızlar. Böyle bir muhabbet yok kardeşim. Odaklanın, benim dikkatimi dağıtmayın ya. Ayıp ya. İşe saygınız olsun ya. Boya numarası konuşuyorlar ya.
davranışlarıyla bize bazı şeyler anlatmaya çalışan, belki geçici sanrılara sahip borderline bir kişilikti. Ya da belki okuduğu bir çizgi romanın etkisinde kalan, kendi karakter ve kişiliğini oluşturmak yerine kolaya kaçıp kendisini Joker gibi hissederse değerli olabileceğini düşünen bir ergendi.
He. Ergen diyor.
Biliyorsunuz ki ergenlik bazen 27'li yaşlara kadar sürebiliyor zaten.
Ucube diyemedi, ergen dedi.
Bilemeyiz.
Peki, akıl sağlığı yerinde olan herhangi bir kişi hayatında zor bir dönemden geçtikten sonra intiharı sence düşünebilir mi? Yoksa bunu yapmak için bu kişinin bu eyleme eğilimli olması mı gerekir?
Ya ben aslında bu soruyu izleyenlere de sormak istiyorum. Çoğumuz psikolojik bir tanısı yokken farklı sebeplerle bazen intiharı düşünmedik mi?
Hayır.
Aslına baktığımızda öf ölsem de kurtulsam
Ha, o farklı bir şey ya. O düşünmek değil ki ama.
diye serzenişte bulunan bir kişi için de doğru açıdan bakınca intiharı düşünüyor diyebiliriz.
He. Ama öyle değil yani. Benim dediğim bayağı düşünmek yani. Abi öyle bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Harbiden bu hayat yaşamak için bir sürü şey var. Bak yayında söyleyemiyorum ama hani intihar etmek yerine yapabileceğiniz 500 milyon tane şey var. Sakın.
Ölüm aslında yaşamımızda doğum kadar normal bir durum. Günlük konuşmalarımıza biraz dikkat ettiğinizde bunu zaten fark edebilirsiniz. Bu demek değildir ki intiharı düşünmek çok normal bir şeydir. Ama psikolojik anlamda bir problemi olmayan bireyler için bile ölümü konuşmak bu kadar normalse, bunu eyleme dökmediğimiz ve sürekli artık bunu böyle düşünüp de başka hiçbir şey yapamadığımız bir durum olmadığı sürece zihnimize gelen ve geçip giden sıradan bir düşüncenin bize ne kadar zararı olabilir ki?
Sidar, bu oldukça önemli bir soru bence. İntihar düşünceleri olan bir kişi kendi başına nasıl başa çıkabilir?
Ben de söyleyeyim. Sizler zaten fikrini söyleyecek. Bence intihar düşünceleri olan bir kişi kendi başına başa çıkmaya çalışmamalı. Bunu ya çevresindeki büyüklerine güvendiği insanlara anlatmalı veya bunu anlatabileceği kişiler, yani böyle bir paylaşım olabileceği bir kişi yoksa da kesinlikle profesyonel danışmalı. Zaten sevdiği, saydığı, böyle deneyimlerine güvendiği insanlara danıştığı zaman onlar da profesyonele yönlendirir diye düşünmekteyim.
İntihar düşüncesi olduğumdan şüphelendiğim yakınlarım veya etrafımdaki kişileri nasıl koruyabilirim?
Bu soru benim için çok önemli olan bir noktaya parmak basan bir soru açıkçası.
Güzel soruymuş. Bu çok önemli bir soru.
İntihar bence günümüzde edebi açıdan çok güzelleştirdiğimiz bir durum. İnternete baktığımızda intihar eden kişilerin ne kadar duygusal olduğundan ve bu dünyanın ne kadar kötü olduğundan başlayarak intiharı aslında gerçekten çok güçlü insanların başardığına kadar uzatan koca bir edebi kitle var. Arkadaşlar şu konuda anlaşalım, ölümü güzelleştiremeyiz.
Aynen öyle.
Can almanın, bu kendi canınız dahi olsa romantik veya duygusal bir tarafı yoktur. Burada psikolog kimliğimden dışarıya çıkmam gerekirse sormak istiyorum.
Aynen öyle.
Bu hayatta her gün hepimizin karşısına çıkan saf ve gerçek bir kötülük var. Hepimiz çok zor günler yaşadık, yaşıyoruz ve yaşamaya da devam edeceğiz. Çünkü hayat kitaplarda, dizilerde, filmlerde anlatıldığı kadar mükemmel değil.
Tabii ki abi, herkesin böyle bir kötü dönemleri, kimisinin bir ay, kimisinin 5 gün, kimisinin işte 75 gün, kimisinin belki 365 gün sürüyor. Kötü bir dönemi oluyor ama er ya da geç o kötü dönemden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Benim de mesela kötü dönemlerim oldu. Ciddi ciddi çok stresli, hatta bu stresten dolayı hastalık yaşadığım dönemlerim oldu. Ama bundan sonra da o çıkışı bir şekilde buluyorsun babacım.
Bunu kabullendiğimiz noktada biz yaşarken başka birinin dayanamayarak kendi canını alması, özellikle sevdiğiniz insanları düşünün.
Bir şekilde.
Bu size ne ifade eder? İntihar düşüncesi gerçekten zihnimizi ele geçirdiyse bunu tek başımıza aşmamız çok zor. Biz psikologlar intihar şüphesi gördüğümüz danışana karşı bile farklı sorumluluklara sahibiz.
Bak.
Bunu yakınlarına bildirmek en başta gelen görevlerimizden bir tanesi.
Bak.
Çünkü bizi genelde intihara sürükleyen durum, bize yapılan acımasız davranışları ki bu davranışları genelde biz kendimize yapıyoruz. Bunu da belirtmek isterim. Kolay yoldan halletme isteği diyebiliriz. İntihar düşüncesi sizde veya çevrenizde olduğu durumda mutlaka profesyonel bir yardıma başlamalıyız. Başlayalım ki zihnimizde oturan ve bizi ölüme doğru sürükleyecek olan o acımasızlıkları farklı şekilde görmeyi ve çözmeyi öğrenebilelim.
Abi profesyonel insanlardan destek almaya çekinmeyin. Özellikle şu anki büyüklerimizde daha çok var. Yani bizden önceki nesilde psikoloğa giden delidir. Psikoloğa giderseniz kafayı yemişsindir falan. Böyle bir mantık var. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bir sıkıntınız varsa profesyonel insanlara danışmaktan çekinmeyin. Çevremdekiler ne der, o der, bu der, hiçbir şey düşünmeyin. Zaten siz o profesyonel kişiye gittikten sonra bunun ne kadar güzel bir şey ve ne kadar doğru bir şey olduğunu anlayacaksınız.
Son soru olarak hayatında zor bir dönem geçiren insanlara ne gibi tavsiyeler verebilirsin?
Pangvoss bu kadını nereden bulmuş? Ya biz bir story atmıştık Pangvoss'la beraber. Sidar da oradan ulaşmış.
Zor zamanlarda duygusal açıdan dengeyi korumak
Ben de sanırım en kötü zamanlarımı yaşıyorum ama bunlar da geçecek kafasına. Vay Porsuğum hoş geldin kardeş, geçer. Allah'ın izniyle geçer. Kardeşin nasıl? İyi misiniz? Geçmiş olsun. Durumlar ne? Yazacaktın, yayınlara gelip yazmıyorsun.
çok önemlidir Pangvoss. Duygularımızı bastırmak yerine duygularımızı kabul etmeyi öğrenmeliyiz. Duygularımızı tanımlamalı, duygularımızı ifade etmeyi öğrenmeliyiz. Kendimize zaman tanımalıyız ki bu zamanın ne kadar uzun sürdüğünün pek bir önemi yok bence. Çünkü iyileşme süreci her anlamda uzun süren bir süreçtir. Unutmamalıyız ki zor zamanlar geçicidir ve acı her zaman gün geçtikçe hafifleyecektir. Destek aramaktan da asla çekinmemeliyiz. Bu bazen bir dost desteği olabilir, bazen aile desteği, bazen de profesyonel bir destek olabilir. Bu destek duygularımızı tanımamız ve iyileşmeye başlama sürecimizde üzerimizde bulunan yükü
Hoş bulduk abim. İki tedavi başladı. Kardeş dediğim gibi pes etmek yok. Sen kardeşine hep olumlu yaklaşıyorsun. Hep güzel yaklaşıyorsun. Hep destek oluyorsun bak. Sakın abisi olarak salmak yok. Sen bu konuyu salmıyorsun. Porsuğum yok. Az önce böyle kötü hissediyorum falan yazdın. Öyle bir şey yok. Çık o kafadan. Yani senin kardeşin yanında en sağlam durması gereken kişilerden biri sensin. Sağlam dur.
hafifletebilir ve bize hiç ummadığımız kadar büyük bir destek sağlayabilir.
Porsuk bu arada senin de bir abi olarak bir profesyonel danışman gerekir kardeşim. Sen de sonuç olarak bak, ben de sana bir abin olarak hep bana soruyorsun diye söylüyorum. Senin de kardeşin büyük bir hastalık geçiriyor. Sen de onun abisi olarak senin de psikolojik bir desteğe ihtiyacın var. Senin de tabii ki de ne dedi Sidar? Sidar ne dedi göremedim ki ya. Sidar bana ulaşsın mı dedi Porsuk. Porsuk bana ulaşsın mı? Ha, aynen. Porsuk bak, Sidar Gizem var. Videodaki ablan. Ablana bir ulaş, bir konuş. Aynen, o da sana yardımcı olsun, seni yönlendirsin. Bunlardan çekinme kardeşim.
Unutmamalıyız ki bizler sosyal bireyleriz ve doğamız gereği sosyal yaşamaya başladıkça biz fark etmesek bile bazı şeyler tamir olmaya başlayacaktır. Başa çıkamadığınız noktalarda kimse bulunmasa bile bizler buradayız ve sizler
Ben sana yazdıydım abi, bir gün sesli anlatayım demiştim. Bayramda sonra halledeyim dedim, müsait olduğunu halledek, burada anlatayım ne kadar anlatacağım. Tamam Porsuk, sen bak Sidar ablana yaz abim. Sen gelişmeleri bana yine anlatırsın. Ama sen Sidar ablana da ulaş, tamam.
Sizler için paha biçilemez şekilde değerlisiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için lütfen videoları beğenmeyi, özellikle yorum atmayı unutmayın.
Bu arada bu videonun derin analizin uzun olması gayet güzel olmuş. Çünkü çok iyi konulara değinilmiş. İkinize de emeğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel konulara değinmişsiniz. Elinize emeğinize sağlık. Sidar. Pangvoss kardeşim. Bu arada Pangvoss Rusya'dan atıştırmalık getirecekmiş kardeşim benim. Teşekkür ederim yorumlarınız için. Ne demek Sidar? Porsuk sana ulaşırsa haber et ya. Porsuk sen de Sidar'a ulaş, bir haber et. Porsuk. Ne dedin oğlum en son, göremedim. Yağmur abone olmuş, hoş geldin. Porsuko. Are you here? Oğlum alkış atacağına. <laughs> Sidar ablana ulaşacağım mı? Bir söyle bana. <laughs> Alkış atıyor. <laughs> Evet doğru söylüyorsun abim mi demiş. Porsuk'a ben ulaşacağım. Tamamdır diyor. Ha tamam. Porsuk sen Sidar ablana ulaş. Sidar'ın Instagram'ı herhalde Sidar Gizem. Senin de Instagram'ın Porsukman mı? Mert, konuyla alakası diksiyon çalışıyor musun hiç? İlk yayınlardaki diksiyon arasında çok fark var. Yo, diksiyon çalışmıyorum.